Madem gitmeyi kafana koydun, git. Şimdi.
Keşke senin kadar bencil olabilsem.
Esaret dizisi yeni bölümde, Hira tüm olanlara rağmen Aliço için konağa dönmüş olsa da Orhun'un öfkesi dinmek bilmediği için, oldukça acı dolu sahneler Hira'yı beklemekte. Konakta ilk bölümlerdeki gibi eziyet başlayacak. Aliço'nun durumu Hira geldikten sonra düzelmeye başlayacak. Bu nedenden dolayı Afife Hira'nın gitmesine müsaade etmeyecek. Neva bu durumdan rahatsız olmaya başladıkça, yine tuzak kurmaya başlayacak. Cihangir Hira'ya olan karşılıksız aşkı ile birlikte ne yaparsa yapsın Hira'yı etkileyemeyeceği için, bu aşktan vazgeçeceği günler yakın olacak. Hira'nın çektiği acılara dayanamayacak ve Neva'ya oyun oynayarak gerçekleri ortaya çıkaracak. Orhun her şeyi kendi kulaklarıyla duyacak. Orhun'un büyük pişmanlığı bizlerdeyken, Hira'nın geri adım atması zor olacak. Sizler de görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.